Kapatma. Evet, direkt çek, ben oradan böyle bağlıyorum. Çektiği kadar çek.
Buradan mı gireceğim?
Bu bir taraftan.
Ferhat Bey, rastgele. Kolay gelsin. Bismillah. Evet, ilk tor atışımız. İlk seferde nasip olmadı. Denemelerimiz devam ediyor.
Arkadaş bu ayakkabıları eski bunları giyiyor.
Giyin ayakkabını, bir şey olmaz kral.
Ferhat Bey, ben size nasıl yardımcı olacağım? İşime karışma mı diyorsun? Kovayı alayım ben de ya.
Tamam. Ya gelip bunu almıyor.
Ya.
<laughs> Fazla diyorum. O derdi benim.
Ben sen de. Gel bir sıcak. Geliyorum geliyorum.
Su sıcak olur, evet.
Allah ağam susun. Ferhat Bey, hemen geliyorum yardımınıza.
Ay maşallah, ay maşallah.
Evet, kovayı getiriyorum.
Ya Kubi, çabuk olsun, hava çökecek. Boşuna.
Ya.
Üstüne bir tişört giysene ya.
Tişört yok ya. Islanacağız.
Hasta olursun.
Ulan gireyim mi? Ulan burası sıcak mı? Nasıl?
Kubilay, hasta olursun.
Valla.
Al tişört giy.
Islan iyice aslında.
Sen bir tane bir şey giy, böyle yüksek.
Ya, girebiliyorsun burada.
Gel şuradan gir. Beyaz yerden gir.
Bir şey bir şey bir şey.
Tam kayaya isabetledi. Çok ağırmış torunu Ferhat Bey.
Suyun içinde de attım otuz.
Vardır orada, vardır. Kubi gir Kubi.
Gir gir suyun içine gir istiyorsun.
Gel. Elini ver. Şuradan gir Kubilay. Ver kovayı bana.
Ferhat, burası şey midir Ferhat?
Kubilay Bey suyu alıyoruz. Oh. Dur şeyine de bakayım. Kral uçan atını da çektim. <laughs> Ah.
Emin mi burası Ferhat?
Ah. Gel. Dur geliyor geliyor. Kova geliyor. Kova geliyor.
Bak balığın sıçın erkeğini anladım. Bu erkeği. Bu balığın erkeği.
Ferhat burası.
Al. Erdem. Kubilay kovayı alsana. Kubilay.
Nasıl? Lan tut tut.
Bak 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 bak. Oğlum siz bunları seyredin, takip edin.
Bak küçük ama ya.
Oğlum olur mu?
Ulan suya koysana.
Oo.
Ulan su koysana içine biraz.
Al al.
Ya, ya Erdem. Tutacağım da şimdi.
Dur adamı çekiyorsun.
Ama çok küçük baba. Sınırı aşıyor, otuz santim olması lazım.
Bak bak. Bu erkekmiş Erdem. Koyun gelin eşyaları. Erdem üstünüzü giyinin gelin. Şortunuzu giyinin. Balık tutun abinizle birlikte. Hah şurası. Kubi sen de girsene elinle baksana. Kubilay. Çok zevkli.
Altı.
Nasıl usta gelsin buradan ne?
Hayret, hiç balık yok ya.
Var var, sende var hep. Bu altında altında çok var.
Eren gel bunu sana vereyim Eren. Evet. Tören teslim ediliyor. Er, Er, Eren Şalvarcıoğlu'na veriliyor. Zonguldak'tan gelmiş kardeşimiz. Biraz videoya çekecek. Ee, Ferhat abisiyle Kubilay Bey. Kubilay Bey'in de dövmeleri bir harika. Geliyor mu kral?
Solucan şampiyonu.
Oğlum tişörtünü giyseydin. Evet. Kubilay Bey yatma pozisyonunda arıyor. Evet, dizlerine çöktü. Evet, o yatış. <laughs> Şaka verdi biraz hızlı. <laughs>
Ben böyle kaldım
Kubilay Bey ne geziyorsunuz? Ya, ya beni öldürdü ya. <laughs> Şu, ya, ya bir tane atamadım. Ya böyle şu kenarlarda olsun. Can oraya da gidemiyorum.
Karşı orası.
Şu taştan çek. Dikkat et ha. Evet evet Kubilay. Ha, e, küçük küçükleri bırakıyoruz. Bak, bak Kubilay. Kubilay. Ya senden bir ricam var. Al buraya iki tane. Bir solucan var, sana bir solucan vereyim. Kurban olayım. Al şurayı.
Ha Mirza balık lezzet.
Balık taksın o Mirza balığı taksın.
Bize balık baktı.
Balığımızı bulamıyoruz.
Bacanak yok ya soldan.
Değil mi buradan yok ya.
Biraz balıktan kestin ya. Balıklar var ya yakalamak bak. Öyle mi? Evet. Ha, nasıl var? Acaba sen bak.
Erdem al oğlum.
Ha, aynen biraz balıktan kestim bacanak.
Beni mi çağırıyor?
Erdem. Bir eline değsin su. O balıklar bak. Burada amcan yapıyor ya. Aynı sen de elinden bak. Yok o spor ayakkabısı. Sen terlik var. Çıplak gir. Gel ben. Şurada at buraya bir yere. Görüşü alalım. Eren, Eren'e ver. Kubilay denemek ister misin?
Bacanak tamam da. Abi bir şey gelirsin.
Gel.
Bir verelim.
Gideceksen buradan git. Terliğini alma ama terliğini terlikle mi gideceksin? Ha pantolon falan. Donun orada. Vallahi. Dur onu alıp gelmemiz lazım.
Niye, ne oldu? Ay, soğudu bacım. Oldu olur.
Eren. Bak eşya çok mu orada?
Yani var biraz.
Hadi gidelim biraz kapat. Bunlar şey yapsınlar. Şunu çıkarsınlar bakalım ne var. Kubilay. Biz müsaade et gidip getirelim şuraya. Eşyaları Eren'le gidiyoruz.
Aynen alıp ileri gelebilirsin yani.
Eren kapat iki dakika.